Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yepyeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bu videomuzda kamera şakası yapacağız. Ee, biliyorsunuz önceki video, yani önceden çektiğim bir videoda, röportaj videosunda Furkan diye bir arkadaşım vardı. Birazdan e, burası İbrahim evi. Birazdan bu eve gelecek arkadaşlar ve ona kamera şakası yapacağım. E, telefonumda bir tane uygulama var. Bir dakika arkadaşlar. Sesleri duymaya başladınız sanırım. He. Bir dakika arkadaşlar. İşte şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Böyle basıyorsun, elektri, e, elektroşok gibi arkadaşlar. Elektroşok veriyor. Bunu ben açacağım, girecek. Ka- diyeceğim ki Furkan, arkanda elektroşok var diyeceğim. Çıkartacağım. Böyle basacağım ve kamera şakası yapacağım arkadaşlar. Furkan gelince görüşürüz. Birazdan. Kim o? Bana yalan. Furkan. Ama elektroşok var abi bende.
Vallahi mi?
Yemin ederim.
Hani?
Göstereyim mi?
Göster. Anladın mı? <laughs> Trollendi. <laughs>